Biz neden invade gidiyoruz? Ben hiç sevmem invade invade. Oğlum iki bin yirmi iki yılında invade mi atılır? Hep bunu iddia ediyorum. Ben yokum kanka ya. Ben bu işte yokum. Bak çok saçma bir invade. Gitmeyin kanka ya. Baba yapmayın. Vallahi yanarsınız bak. Vallahi çükünüz düşer. Nasıldı? Oğlum da doesn't get up lan. Yani gitmeyin ya. Köydeyim bir aydır, kaliteli bir şeyler izleyeyim. Tabi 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 efendim tabi efendim. Selamlar, hoş geldiniz. Selam dört göz. Ya hayatım boyunca gözlük takmadım.
Yok ya.
Şurada birkaç aydır gözlük takıyorum. Hemen gö dört göz olduk. Böyle bir şey olabilir mi arkadaş ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Çoluk çocuğun elinde oyuncak olduk Tayfun.
Sana Lana Del Rey dinleten hayat bize neler yapmaz. Ben kaliteli her işi dinlerim ya. Bende öyle müzik şeyi yok ki. Biz burada yeri geliyor Nankör Kedi de dinliyoruz. Yeri geliyor başka bir şeyler de dinliyoruz. Olabilir yani. Bunların hepsi olabilir yani. Baba şu bug'ı artık düzeltin. Şura niye her oyun kapanıyor ya? Şurası her oyun. Her oyun kapanıyor ya. Oo, bu arada Nunu mid lane bota yuvarlıyor. Ama bizim takımın öyle şeylerle işi olmadığı için şu an yuvarlandı kanka siz o adam. <clears throat> Bu arkadaşı dönüşte yakalayabiliriz arkadaşlar. It's like a dark paradise.
I know the true path.
Arkadaşın flash'ı da aldık. Mentalleri burada biraz e, ufaktan yanıyordur diye düşünüyorum. Ufaktan yanık kokuları gelmiştir mentallerden. Ah. Ee, şuradan ayakkabımızı alalım. Tamam, güzel. Bot lane oturabiliriz galiba. Botta spell ne yok? Sivir flash, Exhaust, Pyke'ın flash'ı var herhalde. Okey. Buraya bir iki gank yazabilirim yani. Let's go! Let's go! kırk bin bakımı, on bin bakımı yaptık. Of, Pyke Ace'ini de harcadı. Geliyorum oraya. Aa, şey arıyor Batu. Efendim?
Alo Cabbar.
Alo.
Cabbar alo.
Alo.
Alo kim? Alo.
Evet doğrudur. Nasıl yani? Oo, aman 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 aman. Burada bir dive girişimi olursa. Wow. Wow bro wow. Oyunu openladık arkadaşlar burada. Triple kill baby. Oğlum nasıl openladık oyunu ya? Vallahi bir anda openladık oyunu ha. Ee sen orada okul onu alacağını mı düşünüyorsun oraya öyle? Tek başına jungle'ın yok, kimsen yok.
My true beauty.
Nice. Adamın exhaust'unu da aldık. Bu arada gerçekten iyi shield attı. E, perma atmaz diye düşünmüştüm. Ben kaçıyorum baba. Pyke gelirse bizi üzer burada. E, adamın açıkçası Q'mu falan, yani Q da atabilirdim orada. Adam niye shield'ını kullandı öyle hemen? Hemen kullandı. Aa, hoş geldiniz. Bir günün nasıl geçiyor? Anlatırım şimdi. Ee, Jungle Mains'in Ghostio'su nerede olduğunu bilecekler. Ya şimdi öyle düşünme. Map'i kapatmanın çok fazla faydası var. Örneğin hangi kamplarımın hayatta olduğunu göremez Ghostio'sa da. Kamplarımı göremez, wardları göremez. Çok fazla etkisi var yani. O yüzden map'in kapalı olması her zaman daha mantıklı. Ya da işte lane'leri açıp map'i kapatacaksın. Orman kamplarını. Adam ona bakıp counter jungle atabilir sonuçta. Map'i o yüzden kafam rahat olsun diye kapatıyorum. Ama ben sıkılmazsınız map kapalı diye benim yayınımda. Çünkü çok hızlı çeviriyorum sağa sola. Her yeri gösteriyorum zaten. Yani sadece anlık izleyen adam görür takımı. Şu arada bir bakan adam anlayamaz da bak şöyle geçince işte görmüş oluyoruz yani ne var ne yok. Bir günüm nasıl geçiyor bu arada? Sabah uyanıyorum.
Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim. Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum tabii.
Tabii efendim. Bakıyorum doğdu diyorum güneşim. Hemen çıkıyorum bir güneşe. Sabah güneşi alıyorum D vitamini. Bunları normal kalktığım rutini anlatayım. Anormal olanlar var. Anormalleri hemen çıkaralım oradan. Sabah balkona çıkarım. Bir yirmi dakika falan, on beş dakika, yirmi dakika güneş altında duruyorum. O sıra bazen kitap falan okuyorum. Bazen normal on dakika duruyorum böyle. Sonra gözlerim falan böyle kendine geliyor, açılıyorum.
Evet diyorum, doğdu güneşim.
Sonra işte, e, güzel bir kahvaltı, güzel bir duş. Evet tabii efendim. Bu arada gerçek ha bunlar. Sonra böyle e, yazın çok sıcak mesela, duş alıyorum genelde. Sonra kahvaltı vesaire. Yayın açıyorum, yayını kapatıyorum. Yayından sonra bir yemek falan yiyorum. Sonra e, işlerim oluyor bilgisayarda, onları hallediyorum. Spora falan gidiyorum. O şekilde gidiyor geçiyor yani. Akşamım da genelde dolu oluyor. Çok boş olmuyor da boş olursa da bir şeyler yapıyorum. Klasik sizin de yaptığınız gibi, her insan gibi arkadaşınla görüşmek gibi vesaire falan filan. Mesela dün kuaföre gittim. Arada böyle şeylere de vakit ayırıyoruz biliyorsunuz. Ben burayı oynayacağım ama bak ben size söylüyorum.
Ne yapıyor bunlar? <laughs> Vallahi anlamıyorum ben ya. Bu ara Elise'le de YouTube'da videomuz oldu he. Elise'i de seviyorum. Aa, ona gerek var mıydı öyle bir şey ya? Öyle bir cihaza gerek var mıydı ya? Patates yak be. <clears throat> Bizim ne kliplerimiz var. Ben ne klipler gördüm, hiçbiri öldürmedi. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Anasının ama... Aa, öldü, okey. Bu arada şu tırpanı çok seviyorum ben ya. Pyke gibi şampiyonları direkt tek atıyor. Burst'üm yetiyor bayağı. Bak tek item'ım, adama tek attım orada Blue Smite'la beraber. Eni de biraz vurdu tabii de yalandan. Thank you bro. Oo dude. Yakala lan onu. No way. No way. Ya s*** şerefsizler, bırakın beni ya. Pyke'ın ultisini dodge'lasaydım kaçardım belki ha. Çok can gitti orada, iki yüz altmış. Neyse yine de okeyiz. Shadow Flame almayalım. Ben direkt Void gidiyorum ya. Ya da Lich Bane mi alsam? Lich Bane alacağım. Şu ne abi? Merkür almış.
Sen niye daha yeni oynamıyorsun?
Ya sıkıldım, bir de banladılar. Zaten o şeyde diğer master hesabıma baktım. Son on beş maçta bir tane mi ne Diana vardı. Hiç oynamamışım bile bayağıdır. Biraz sıktı biliyor musun Char? Ama hala çok güçlü. Yani mecbur kazanmak istiyorsan mecbur oynayacaksın. Karşıya bırakmaya gelmiyor. <clears throat> Şuraya bir gelelim.
Doğrudur.
No way. Oğlum ben bugün niye koza tutturamıyorum lan? Bunlar güçlenmeye başladı. A, M R kasıyor şerefsizlere bak. Da koza tutturmaya gerek yok şu an.
Ha.
O kadar güçlüyüm ki Q W atayım insan haliyle. Sonra bir tane kıtlayalım götünden, ölür zaten. De Lich Bane'in parası yetmeyecek. Ben burada bir av yapacağım herhalde. Burada bir icraat yapmamız lazım arkadaşlar. Lan şuna tuttur lan. Küçük örümceklere tanklatıyoruz arkadaşlar. No! Hadi oğlum. Hop. Nice. Şey, Lich Bane'in parası yetmeyecekti. Kamp yerine adam aldık yani. Biz de böyle bir makineyiz. Yani Hüseyin'cim, anlatabiliyor muyum?
Tabii kanka tabii tabii. Oğlum bak ne istiyorum biliyor musun?
Oo.
Şöyle elli yaşına geleyim, emekli olayım, Knight oynayayım bütün gün, tamam mı?
Değil mi?
Onu bekliyorum.
Emekli paramı Knight'a basayım. Pustan patosları çekeyim, P K atayım. <laughs>
<laughs> Onu bekliyorum kanka.
Şu arkadaşı benchleyebilir miyiz? Teşekkürler. Bak şimdi birine çok güzel bir flash atacağım da o talihli kim bilmiyorum. Böyle gelir gelmez atayım ki hiç pozisyon alamasın. Ama kime atacağız? Oğlum bu ne lan, Renekton falan.
Ya kimse de gelmedi ki. İnhibitörü alalım bari. Oğlum bırakın lan, gelin inhibitörü alak. Oyunu bitirek bari ya. Aa. Bu lavuk tek yemiyor. Hem X'in almış. Ama deneriz. Denenir. Denenmez mi? Denenmezmiş arkadaşlar. Hop. Abi bunlar niye bırakmıyor oyunu? Bıraksanız salak herifler.
Değil mi kanka? Ne, ne gerek var dilencilik yapmaya?
Vallahi şöyle saçma sapan koza falan atıyorum ha.
Uzatıyorlar ya.
Aha. Güzel. Aha öldü enayi. Öyle bir face check var mı? Derken. Zınk!
İyi.
No, ulti atma ne olur ulti atma. Abi şerefsiz bunlar. Abi buradan buraya nasıl yuvarlayabiliyor bunu ya? Neyse Void alalım. Daha iyi vururuz herhalde. Güzel easy bir oyun oldu ya. Bu sınavlar bitmiyor. Abi sınav bitmez ya. Sen bu arada bitirdin mi okulu Hüseyin?
Bitti kanka benim ya.
İyi bitirdiysen güzel. Uğraşın kalmadı yani.
Askere gideceğim galiba ya. Kafamda o plan var.
Ne zaman?
Allah bu ayın sonuna kadar tecili bozarsam Kasım'da alıyorlarmış.
Peki şeyi ne yapacaksın? Video mu diyor kanal?
Yani salış herhalde bilmiyorum.
Biraz <clears throat> zorluyorum da kendimi uzun süre yayın yapınca. Çok iyi.
Ha, benim durum çok farklı ya. Anlatırım bir ara sana.
Onu özelden konuşalım tabii. Sağlığına zarar gelmediği sürece ama hepsi halledilir diye düşünüyorum ya Hüseyin'cim. G G! Güzel bir Elise maçıydı arkadaşlar. Open'ı koyduğumuz. Reklam bitene kadar yayın bitmese bari. Ne? Nasıl ya? Ne alaka reklamla ya? İki tane üç tane reklam çıkıyor diye. Aa, biz de izliyoruz o reklamları ya.
Anything you say can and will be used against you.
Çok güzel bir trade attığımızı düşünüyorum. Biraz burada sakin oynamamız lazım. Jungle'ın nerede olduğunu bilmiyorum. Bota pet diyor muhtemelen. Burası da warded'tı değil mi? Bu şimdi. Şundan bir tane.
Mind the trap. Stay out of my way.
Bro ben o flash'ı zaten atmıştım ama neyse. Allah kahretmesin.
Playtime's over.
What is this so?
Yani. Ha, kes onu. Nice. Hecarim öldürdü onu herhalde ya. Çok iyi.
An enemy has been slain.
O Warwick'i de kestik.
An enemy has been slain.
Çok güzel.
I'm not here to serve. I'm here to protect.
Lan vurdum zannettim ha. Gerçekten vurdum zannettim. Tüh. Attack speed'im bir tık az ya.
Drop your weapons.
Oo, Hecarim güzel. Agresif oynuyor. Güzel. Güzel. Severim. Severim agresif play. Severim agresif play. Sor bakalım annene. Counter atan, şey counter jungle atan gelin sever mi? Öyle gelme bir daha kafamın üstüne doğru. Vallahi teklerim seni bak ha. Trade onlar atmak istedi ama biz kazandık. Ya şu Aphelios'u benim öğrenmem lazım arkadaşlar. Vallahi silahlarını bilmiyorum hala ya. Neye göre geliyor, ne zaman geliyor, güçlendirmeleri ne? Hiç bilmiyorum Aphelios. Öğrenmem şart. En azından ikinci rolü bot lane olarak seçmeye devam edeceksem.
An ally has been slain. Killing spree. Much appreciated.
We are okay. Biz bu arada burada kill oyun var ha bize.
For defeated.
Noon Quiver alamadık arkadaşlar. Maalesef denedim ama şu üçlüyü alabilirim belki. Ayakkabıyı almayacağım.
The heart of Piltover is its people. An enemy has been slain. Not so close. You have slain an enemy. I would have preferred you in cuffs. Double kill.
Çok güzel kesmedik mi adamları?
Such a waste.
Zeitnot Tios. Bu trapler ne baba ya? Vallahi ben bilmiyorum arkadaşlar. Benim Caitlyn'im pistir, ben size söyleyeyim.
Someone call for a sheriff.
Ben size uyandırayım, benim Caitlyn pistir bak. Ben diyeyim size yani. Gale Force'um bitti şu an. Biz bu son plate alamadık mı?
Right where I want you.
Şaka yapıyorsun.
Killing spree.
Flash mı attı lan bu adam?
An ally has been slain.
Ha siktir.
Open and shut.
As expected.
Ben burada ölebilirim. Buradan çıkalım. Yo, kimse de yokmuş. Bu neyine güveniyor böyle baitlemeye çalışıyor beni? Şu adam flash'ı yok bu arada. Bom.
A true professional is always aware of her surroundings.
Ulan seni keseceğim de kesemeyeceğiz galiba ya. Şunun flash'ını pingleyelim. Okay, I'm cool. Ya ben orada e, bir hata yaptım arkadaşlar. O hata neydi biliyor musunuz? Aphelios'a Q mu bir şey denedim. Ultiye manam kalmadı. E mi attım, Q mu attım? Bir şey attım, manam kalmadı. Ona gerek yoktu. Direkt ulti atıp kesebilirdim. Ki zaten oyun da bitti burada ya. Daha kazanmaları bayağı zor görünüyor. Ben yanımda Lulu varken beni kesemez bunlar. Anca Warwick ultisi, başka türlü ya da insek yiyeceğiz. Lan ne yapıyor manyak? Manyak ya. Manyağı gördünüz mü? Manyak ne yapıyor?
And my aim is perfect.
<laughs> Bro ya, what was the flash? What was that? <laughs> E attım değil mi? Aynen, E'yi atmamalıydım orada. Aphelios A F K mı oğlum?
Boom! Headshot.
Aphelios niye yok? Aphelios A F K galiba arkadaşlar. Adama pes mi ettirdik bir anda? Hmm. Adama bir anda pes ettirmişiz. Niye öyle oldu?
Let's wrap this up.
<laughs> Adam A F K ya, şaka gibi.
Be good while I'm gone.
Caitlyn'i çektik, A F K kaldılar ha, öyle mi? on beş F F attıran Justin Gatlin. Çok güzel bir maç da.
Perimeter secured.
Keşke uzun oynayabilseydik bunu ya. Şöyle taşıdığımız güzel bir elli bin vurduğumuz, altmış bin vurduğumuz maç. Daha ne gerek var ona?
Not by a long shot. Exemplary.
Bizim Lulu niye adam öyle engelledi? Bıraksa gelseydi ya ya. Ben kesmek istiyordum hepsini.
Boom! Headshot.
Aa no!
You won't escape.
Ah no! Heal da attı değil mi şerefsiz? Bu heal da attı ya. Oğlum kuleye aldı lan bu. Kuleye alma lan, dur.
I love a good chase.
Bak o da biliyor beni kesemeyeceğini. Nasıl kaçtı? Gördünüz mü? Aa, red var mı? Yok. Let's kill this shit. Kanka öyle de vurmazsın adama. İnsek atsana herife, kesek ya. Neyse hadi bakalım.
The law bends for no one. Thank you.
Hey my buddy.
Got you.
Kaçamaz oradan, kaçamaz oradan.
So, it has come to this.
Ananın nikahı ya. Oğlum biz bunu küçümsedik. Bu ne yaptı bize arkadaşlar? Yap. Aphelios doğru yolu buldu ve erken alt F dört attı arkadaşlar. Gerçekten Aphelios doğru yolu buldu bak. Ondan A F K kaldı biliyor musunuz? Al. Tamam al senin olsun hepsi al. Al hepsi senin olsun al. Al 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 hepsi senin olsun al. beş yüz gold'u bulabileceğimi düşünmüyorum. O yüzden base atacağım ya. Bu arada biz ikinci item'ını alamayız ki zaten. Ben ne yapıyorum oğlum? Collector... Neyse G G oldu. Çok güzel bir Caitlyn maçı. on beş F F. Belki on altı on yedi. A F K bıraktırdığımız falan filan.